Merhaba arkadaşlar. Ayrık Yapılar video serimize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda sadeleştirme işlemleri ile ilgili bir giriş yapmıştık. Ve işte ilerleyen, yani bu videolar için sadeleştirme konusuna gireceğimizden bahsetmiştik. Şimdi sadeleştirme konusu sadece hani sınavlarda soru sorabilme amaçlı çıkarılmış bir şey değil. Yani bütün en azından kendi alanındaki lisans programındaki bütün dersler için söyleyebileceğim bir cümle tabii ki bu. Gerçek hayatta karşılığı olan, gerek yazılımda işte if yani şartlı kavramların diyelim şu koşul cümlelerinin sadeleştirilmesinde, gerek elektronikte devre elemanları sadeleştirilmesinde gerçek hayatta karşılığı olan konular. Şimdi sadeleştirme işlemleri yapılırken bizim görmüş olduğumuz 5 tane operatör için böyle özellikler başlığı altında 4-5 maddelik, 6 maddelik özellikler yazılır bütün operatörler için. Bu özellikler sizin böyle ezberlemeniz gereken, çıkarılması imkansız ve hatta çok zor şeyler değil. Bunların hepsini doğruluk tablosundan zaten çıkarabilirsiniz. Sadece işte bunları bildiğiniz zaman daha pratik ve daha doğru bir şekilde sonuca ulaşabiliyorsunuz sadeleştirme sorularında. O yüzden ben şöyle bir tablo halinde bunları sunmaya çalışacağım. Şöyle düz çizgi çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ne kadar başarılı olabilirsem. Şimdi 1, 2, 3, 2, 4 ve 5. sütunumuz olmak üzere buraya biz operatörlerimizi yazalım. Yani şöyle bir de yatay bir çizgi çizelim. Böyle bir tablo hazırlamaya çalışalım. Operatörlerimiz nelerdi? Veya ile başlayalım. Veya, ve, XOR, ise, ancak ve ancak. Şimdi olumsuzlama yani değil operatörüne bu videoda değinmeyeceğim. Bileşik önermelerin yani değili tabii ki alınabilir. Özellikle De Morgan kurallarında o konuya gireceğiz ancak burada biz iki önerme parantezler olmadan göreceğimiz için onu şimdilik konu dışı bırakıyorum. Şimdi bizim iki tane önermemiz var demiştik. Yani P Hatta bunu da şöyle birazcık çekelim. Q. Doğal olarak burası ne olmuş olacak? P veya Q. Burası P ve Q. P ya da Q. P ise Q ve P ancak ve ancak Q şeklinde olacak. Hatta bunların anlamlarını da yazalım. Veya, ve, bunu da ya da diye çevirebiliriz. İse, ancak ve ancak. Şimdi bunun özellikle 3 tanesini bir ve, veya, ya da bu cümleleri daha önceki videolarımda da vermiş olduğum, işte siz bir arkadaşınıza, çocuğunuza, eşinize bir market siparişi verdiğinizi düşünün. İşte et veya süt al. Şimdi doğal olarak siz et aldığınız zaman, süt aldığınız zaman veya da her ikisini aldığınız zaman yani doğru bir iş yapmış olursunuz. Ama et ve süt al dediği zaman ikisini birden almanız gerekir bakın. Et ya da süt al cümlesinde ise ikisini birden almadığınız zaman olumsuz olur. İkisini birden aldığınız zaman da olumsuz olur. Yani doğru bir iş yapmış olmazsınız. Çünkü ya da ile ayırıyoruz. Bizim Türkçeden de aşikar olacağımız şekilde biz bu bölüntülemeyi yapabiliriz. Şuradan bir ayrım daha yapayım ben. Şöyle ayıralım ve bunların değerlerini yazalım. Hatta şuradaki şu çizgimizi de biraz daha düzeltelim. Şöyle yapalım. Şimdi evet. Tekil önermelerimizin doğruluk değeri nasıl devam ediyordu? 1, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Şimdi veya ile başlayalım. Veya'ya şöyle bir özellik yazarsak yanlış olmayacaktır. Veya da bir baskındır arkadaşlar. Şöyle bazı özellikler yazacağım çünkü altına. Buna diyelim ki bir baskındır. Bir baskın. Mesela V'de de 0 baskın yazacağız. Baskın. Şimdi ne demek bir baskın? 2 veyahut da daha fazla önermeden oluşan bir birleşik önermede herhangi bir tane bir varsa içerisinde doğru değeri varsa veya doğru sonuçlanır. Doğal olarak bu 3 tane satırımız bizim doğru olarak sonuçlanır. Son satırımız yanlış olur.
V'de ise 0 baskındır dedik. Yani önermede kaç tane olduğu fark etmez. Bir tane 0 varsa tamamını sıfırlar. Yani birleşik önermenin sonucu 0 olur. Doğal olarak sadece 1 olması durumunda 1 kalır. Ya da'ya geldiğimiz zaman ne demiştik? Et ya da süt. İkisi birden olmuyordu. İkisini birden almadığınız zaman zaten olumsuz. Bakın ikisi de olumsuzsa zaten olumsuz. İkisini birden aldığınız zaman yine yanlış yapmış oluyorsunuz. Herhangi birini aldığınız zaman doğru yapmış oluyorsunuz. İse'ye geldiğimiz zaman İse'de de şöyle bir tablo karşımıza çıkacak. Şöyle düşünün. Q'nun olması, yani P ise Q önermesinin anlamı nedir? Q'nun olması P'ye bağlı. Ama bakın şunu hariç tutar bu cümle. Yani P olduysa Q olacak cümlesi Q sadece P'den dolayı olur önermesini barındırmaz. Bu önerme ancak ve ancak önermesidir. Yani çift yönlü değildir ise o zaman onu da yazalım buraya. Bu diyelim tek yönlü, bu çift yönlü. Tek yönlü, çift yönlüyü bir diğer özelliğimizde de göreceğiz. Nasıl bir özelliğimizde göreceğiz? Onu da şuraya hemen yapmaya çalışayım. Şöyle yaparsak zannedersem orayı da kapsamış oluruz. Evet. Şöyle yapalım. Alışkın olmuş olduğumuz bizim değişme özelliği. Bakın ise de değişme özelliği yoktur. Hemen onu buraya yazalım. Değişme özelliği. Bakın veya da vardır. V de vardır. Ya da da vardır. İse de yoktur. Ancak ve ancak da yine vardır. Şimdi doğruluk tablomuza devam edelim. Şimdi ne dedik? Bakın P ise Q bir birleşik önermedir. Yani bu cümle iki tane önermeden oluşur ama sonuç olarak kendisi de bir önermedir. Yani yer çekimi varsa attığınız bir cisim yere düşer. Bakın yer çekimi var bir önermedir. Attığınız cisim yere düşer bir önermedir. Yer çekimi varsa attığınız cisim yere düşer de yine bir önermedir. Bu açıdan baktığınız zaman ise'yi daha iyi anlayacağız. Yani P olunca Q oluyorsa P olmuş Q da olmuş. Demek ki benim bu önermem, yani P ise Q önermem doğru. Peki P olmuş Q olmamış. O zaman demek ki P olunca Q olacak önermem yanlış. Yani bakın bu önerme bazında düşünün. Bunu hani böyle bir ezber gibi düşünmeyin.
P olmamış ama Q olmuş. İşte bu da ne demiştik? Bakın çift yönlü değil. Yani Q'nun olması sadece P'ye bağlıdır anlamı taşımıyor. Sonuçta P olmadığı zaman Q olmuş. P olunca Q olup olmayacağını bilmiyoruz tabiri yerindeyse diye özetleyebiliriz. Bu da olumlu olmuş olur. P olmadıysa Q olmamıştır. Bu zaten olumlu olur. Yani doğru olmuş olur. Benim P ise Q önermemi doğrular. Şimdi geldik ancak ve ancak önermesine. Ancak ve ancak önermesi çift yönlüdür dedik. Ve ne demek bu? P ancak ve ancak Q, ancak Q ancak ve ancak P olunca oluyor. Tersi de doğrudur. O zaman demek ki olduğu zaman olacak, olmadığı zaman olmayacak. Diğer durumlarda da 0 olmuş olacak. Yani aslında P ancak ve ancak Q ifadesi P ya da Q ifadesinin bakın tersi diyebiliriz. Daha önce şeyden bahsetmiştik arkadaşlar. Biz önerme dilinde eşitlik kullanmıyoruz. Denklikten bahsediyoruz. Şimdi bu özellikleri gördüğünüz zaman hani kitaplarda bahsetmiştim ya, özellikler diye tablolar görürsünüz. Bu özelliklerde her zaman karşınıza çıkacak temel özellikleri de şu şekilde bir tablo halinde sunmaya çalışacağım. Şimdi bunlardan kare kullanacağım arkadaşlar. Kare joker operatör diyelim. Joker operatör. Yani siz kare yerine uygun sütuna göre uygun operatörü koyacağız anlamında. Şimdi birincisi P'nin sıfırla başlayalım. Sıfırla bu 5 operatörde işleme tabi tutulması sonucu ne çıkar? Peki P'nin 1 ile işleme tabi tutulması ne çıkar? P'nin kendisiyle ve P'nin olumsuzuyla. Bu 4 tane özelliği siz bütün özellik tablolarında görürsünüz. Bu özellik yani tek bir tabloda birleştirmiş olalım. Şuradaki fazla çizgilerimizi de temizleyelim. Çalışma alanımız daha temiz olsun.
Şimdi dediğim gibi bunları biz yukarıdaki doğruluk tablosuna göre analiz edeceğiz ve yazacağız. Eğer siz hani yeterince pratik yaparsanız, soru çözerseniz ki birkaç tane soru bu dersimizde de çözeceğiz. Yani bu dersimizde değil de daha doğrusu bir sonraki videomuzda çözeceğiz. Pratiklik kazandıkça hızlanılacak konular. Şimdi mesela P'nin, yani şu satır ne anlama geliyor? Ben bunu şuraya alayım. Diğer satırlar için de siz onu anlarsınız. Yani P veya 0, P veya 1, P veya P, P veya P'nin değili. Diğer sütunda neye bakacağız? P ve 0, P ve 1, P ve P, P ve P'nin değili. Bir sonrakine işte P XOR 0, P XOR 1, P XOR P, P XOR P'nin değili ve aynı şekilde P ise 0, P ise 1, P ise P önermesi, P ise P'nin değili önermesi, P ancak ve ancak 0, yine aynı şekilde 1, P ancak ve ancak P, P ancak ve ancak P'nin değili. Yani her operatörde şu an 4 tane özelliğe bakmış olacağız. Bir tane de değişme özelliğini yazdık. 5 özellik. Şimdi burada bir baskındı. Demek ki şu 0, sağdaki 0'ı görmezsem şu maddeden bahsediyoruz şu an. Sol taraf 1 ise sonucum 1'dir. Sol taraf 0 ise sonucum 0'dır. Doğal olarak bu neye bağlıdır bu de önermenin? Yani P veya 0 önermesinin doğruluk değeri P neyse odur. Hemen 1'e bakalım. Burada zaten 1 baskındır demiştik. O zaman direkt buraya 1 yazabiliriz. Peki P'nin P ile veya işlemine tabi tutulması 1 1 ise 1 olacak, 0 0 ise 0 olacak. Demek ki P neyse, P'nin değeri neyse P veya P'nin değeri de odur. P veya P'nin değili. Şimdi veya zaten bir tane 1 olması yetiyordu. P1 ise zaten sonuç, yani P1 veya herhangi bir şey 1 olacak. P0 ise bir sonraki önermem zaten P'nin değili 1 olacak. Doğal olarak burası da her halükarda 1 olacak. Geldik V'ye. V'ye geldiğim zaman 0 baskın demiştik. Doğal olarak burası otomatikman 0. Yani P ve 0 0'dır. P ve 1. Sağ taraf 1 olduğu için sol taraftaki değer 0 ise, yani P değeri 0 ise sonuç 0. 1 ise sonuç 1 olacak. Demek ki P'ye bağlı. P neyse P ve 1 de odur. P ve P. Yani şu maddedeyiz şu an. Doğal olarak 1 ve 1 1'dir, denktir diyelim. 1 pardon biz evet 0 ve 0 da neye denktir? 0'a. Demek ki P'nin değeri neyse birleşik önermenin değeri de o olmuş oluyor. Yani P'dir. P ve P'nin değili. P ne olursa olsun bakın bir tane 0 karşımıza çıkıyor. Doğal olarak 0'dır. Geldik ya da işlemine. Şimdi P ya da 0. Bununla başlayalım. Bakın P burada kaç ihtimal var? 2 ihtimal var. Yani ya 1 ya da 0'a bakıyorum ya da 0 ya da 0'a bakıyorum. Hatırlarsanız ya da operatöründe bakın şu iki satıra denk geliyor. Sağ taraf şu ya da şu satıra denk geliyor. Bunları düşündüğümüz zaman ne oluyor? 1 ya da 0. Yani P değeri, yani soldaki tekil önermemin doğruluk değeri neyse P ya da 1 önermesi de, pardon, P ya da 0 önermesi de bununla sonuçlanıyor. Demek ki benim sol taraftaki önermeme bağlı. Yani burası P'ye bağlı olmuş olacak. Geldik P ya da 1. Yani şu bölüm. Bu kez sağ taraftaki önermem 1 olacak. Sol taraftaki önermeye göre bakacağım. Bakın sağ taraftaki önermem 1. Bu iki satıra bakıyoruz. Sol taraftaki 1 ise 0, 0 ise 1. Demek ki P'nin değili. Geldik şu satıra. P, şimdi P ya da P, biz ya da ya ne demiştik? Farklı olması gerekiyor. P ya da P farklı olamayacağına göre sonuçta aynı tekil önermeden oluşuyor. Aynı olacağı için 0 olacak. Buraya geldiğimiz zaman ise zıt önerme olacak. Çünkü biri P, diğeri onun değil. Her halükarda zıt olacak. Zıtta da zaten olumlu çıktığına göre burası da 1 olmuş olacak. Şimdi geldik ise operatörüne. Yani şu maddedeyiz arkadaşlar. Sağ tarafı 0 olacak. Tekrar biz satırlarımızı belirleyelim. Bakın. Sağ taraf 0 olacak. Sol taraf değişken. Yani şu satır ve şu satıra bakıyoruz. İkinci ve dördüncü satıra bakıyoruz. Sol taraftaki değer 1 olduğu zaman ise 0 oluyormuş. 0 olduğu zaman 1 oluyormuş. Yani sol taraftaki değerin tersi. O zaman diyoruz ki sol taraftaki değerin tersi P'nin değili. Geldik şu işleme. P ise 1. Yani sağ taraf 1 olacak. Sol taraf değişecek. Yani birinci ve üçüncü satıra bakıyoruz. Sol taraf 1 ise sonucum 1 çıkıyor bakın. Sol taraf 0 ise sonucum 1 çıkıyor. Demek ki her halükarda 1 çıktığına göre P ise 1'in değeri 1.
Tabloyu doldururken belki arkadaşlar hani <laughs> maddi hata yapabilirim ancak mantığı siz takip ederseniz benim hatamı da bulursunuz. İnşallah hata yapmayız. P veya P. Yani bu ne demek? İkisi aynı değer olacak. Yani ya birinci satırdır. Bakın ya birinci satırdır ya da son satırdır. Değil mi? Bu iki satırdan birine bakmamız gerekiyor. İki halükarda da ise 1 zaten. Doğal olarak P ise P 1'dir. P ise P 1'dir. En son P ise P'nin değil. Bu kez de zıt değerlere bakacağız. Yani bu satır ve bu satıra bakacağız. Bakın burada da P 1 ise 0 çıkıyor. 0 ise 1 çıkıyor. Demek ki P'nin değili diyeceğiz. Burası da P'nin değili. Şimdi gelelim şuradan P ancak ve ancak 0 ile başlayalım. Şimdi sağ tarafı 0 olacak. Yani şu satır veyahut da bu satır. Sol taraftaki de P. 1 ise 0, 0 ise 1. Demek ki P'nin değili olmuş oldu. Gelelim P ancak ve ancak 1'e. Yani sağ tarafım 1 olacak. Sol tarafım değişecek. Bakalım hemen. 1 ise 1, 0 ise 0. Demek ki burası da P olmuş oldu. Burası P. Bir saniye, burası P'nin değil olması gerekiyordu herhalde. Ben bir geri aldım. P ise 0, 1 ise 0. Evet, burası P'nin değil arkadaşlar. Fazla geriye aldım. Burası da P. Şimdi geldik P ancak ve ancak P. Yani ikisinin aynı olduğu satırlar zaten ancak ve ancak da 1. Doğal olarak da her halükarda 1 çıkacak. P ancak ve ancak P'nin değili. Yani birbirine zıt değerlerin olduğu satırlara bakacağız. Her halükarda 0 gördüğünüz gibi iki satırda da doğal olarak buranın değeri de 0 olmuş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün operatörler için temel anlamdaki 5 tane özelliği bir tablo halinde basitçe hazırladık. Dediğim gibi bunlar siz soru çözdükçe pratikleşeceksiniz. Artık görür görmez direkt değerini koyabileceksiniz gibi. Ve bunlar sadeleştirmelerde nasıl işimize yarıyor? İşte biz yani sadeleştirme işlemlerinde bu bildiğimiz özellik olarak çıkarttığımız kalıplara getirmeye çalışacağız birleşik önermeleri ve bu şekilde sadeleştirme yapacağız. Şimdi bu videonun daha fazla uzamaması adına burada sonlandıracağım. Bir sonraki videomuzda böyle tablo halinde değil, bütün operatörlerin kısaca özelliklerini yazacağım. Bir hani arşiv niteliğinde olsun diye. Ondan sonra da yine o videomuzda birkaç tane de örnek yapacağız. İlk videomuzda bahsetmiş olduğumuz kitapta verilmiş olan bazı örnekleri yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.